Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz ya, şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Silah atacağız.
Evet.
Babam daha yeni iki kere denedi.
Babam burada.
Onları attık, tekrardan atacağız.
Evet şimdi. Şu hedefimiz de bu tarafta.
3 tane kaldı.
Oraya ben gösteririm size vurunca babam.
Dayım da geliyor. Şöyle 5 6
6 tane koyduklar şöyle. Babam silah.
olmuyor 5.
Şurada hedefimiz var bu arada. Oraya şişe koyduk. Su dolu şişe. Arkadaşlar şimdi atılıyor. Boş gitti.
Boş.
Şimdi vuruyor. Vur. Hadi. Oh.
Attı arkadaşlar.
Bir daha atıyor baba.
Yine boş.
Babam bir daha atıyor. Boş geldi. Evet arkadaşlar şimdi yapıyorlar. Boş gitti daha yeni. Hadi.
Çek.
Evet arkadaşlar şimdi yine vuruyoruz. Evet.
Attı mı şeyi, boş kovanı?
Attı. Tı tı gitti gitti. Şimdi dayım atacak. Başlıyor. Hop.
Var mı daha?
Geldi. Tekrar atacaklar arkadaşlar şimdi dayım vurdu.
Yok.
Yine dayım vuracak. Atılıyor arkadaşlar şimdi. Boş gitti.
Bir daha çek şeyi, tırnak.
Boş gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hop hop. Tamam geldi.
Arkadaşlar bir tane buradan.
Bir tane buradan.
Kapağından. Suyun yarısı bitmiş. Başka nereden vurulmuş? Bari içine mermi dolmuş. Başka şuradan vurulmuş. Vurulmuş da vurulmuş.
Suyun yerse böyle.
Hele koy koy koy.
Evet.
Şimdi bir tane daha açacağız.
Abi biraz.